Selamlar arkadaşlar, ben Buang. Yine yeni deli dolu efsane bir pubg mobile videosuyla karşınızdayım. Başlamadan önce like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden yapacak olanlara çok çok teşekkür ediyorum. Adamsınız. Beyaz gömleğimi giydim. Resmi bir maç bizi bekliyor diyebilirim. Gelenlerin infoları lazım ama. Karşı taraf, sağ taraf tamam. Olduğum binaya da sanırım arka tarafına düştü. Onu da gördüm. Gömleği bu arada arkadaşlar geçen bir düğün için almıştım. Dedim videoda da giyeyim, ne olacak sanki. Karşı taraf dolu. Ben orayı rushlarım. Kaç kişiler bilmiyorum ama elimde pompalıyla daha silah bulamamış. Kanka o kadar lootlandın be. Kaskını alayım. Şimdi olduğum eve geri döneceğim. Orada biri daha vardı çünkü. Aşağıda mı yukarıda mı acaba? Seslere göre hareket edeceğiz de. Al şu yeleği. Vallahi UMP'yi alırım ya. Yakın temas. Neredesin? Pusucu birine benziyor. Aşırı pusucu hem de abi. Görmüyorum. Bu arada harbiden görmeden sıktım. İlk seferde o kadar büyük bir salaklık yaptım ki. Dedim öldüm gidiyorum abi. Kit bulamamış değil mi? Yok sanırım bulamamış. Biri geliyor. Abi. Vallahi var ya beni fark etse gitmiştim. Bot değildi değil mi bu? Bot muydu? Bilemiyorum. Çabuk çabuk gelecekler. Kit versene kanka. Tamam. Çok güzel yerde verdi bu arada. Basalım, devam edeceğiz. Kanka. <laughs> Şanslısın yemin ediyorum. Adam öyle bir atladı ki tam önüme düştü ya. Biri daha var. O da çatıda şu an. Ona da bir oyunum var. Ona da bir oyunum var. Bekle kanka sen orada. Lan içeri atladı be. Kötü bir zamanlama. Abi atlamamış ki ya. Bizi kandırmış oğlum. Adam atlamamış ki. Karşı taraftan deniyorlar buna sürekli. Nerede? Karşıya geçmeye çalışıyor. Abi beni çok oyaladın. Harbiden diyorum çok oyaladın. Sağdaki evde birini gördüm. Karşı ev boş ama. Oraya oynayabiliriz. O solda var. Gerçek mi bot mu o? Lan tam çimlerin orada yedi de. Gerçek bu arada. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. İlk önce yakındakiler sonra uzaktakiler abi.
Sen nereye geliyorsun ya? UMP ve pompalı devam ediyoruz. Uzak mesafeye bir şey yapamayacağımız için yaklaşmamız lazım oraya. Önümde. Oy güzel. Drop shot attım. Ama basmadı. Neden? Çünkü düzlükte olmadığımız için. O yüzden öyle bir kal geldi gibi gözüktü. Uzak mesafe silahı lazım da almayacağım lan. Dedik ki oyun sonuna kadar aynı silah. O zaman devam. Solda. Baygın. Uzak yakın fark etmez abi. Bana adam gösterin yeter. Tek miydi acaba? Bir saniye. Sollu sollu ya da sağlı sağlı. Cover'da kalabilmek adına. Arkadaşı orada. Gördüm onu. Sıkıntı yok. Bir tek arkadaşı o mu ama? Ben dibine girmem gerekiyor bu arada. Benim değil. Güzel. O da gitti. 9. kilimizi aldık. 25 kişi hayatta şu anda arkadaşlar. UMP mermisi bulduk. Aracı atlayalım. Devam edelim hemen. Tam solumdan sesler gelmeye başladı. Ben de zaten Gronus'ta odam olabileceğini düşündüğüm için geliyordum buraya da. Bu tepede duracağım da. Bir saniye, bir saniye. Bak burası iyidir. Aslında yakın mı girsek? Neyse. İndim. Ah adam orada. <laughs> Oradaki adamı şu an alamayacağım abi. Gerçekten denemek bile istemiyorum. Yakına girersek hallederiz ama. Oğlum bu arada nasıl oldu bilmiyorum ama arkadaşlar. Neye bakıyorsun? Lan o bottu indirdiğim. Ben de bunu takım arkadaşı zannediyorum. Henüz bomba bulamadık mı? Güzel bir bomba var. Bak bu taktiği seviyorum abi. Ağaçtan çarptırıyorsun. Adam bombaya uçuyor. Lan. Güzel. Ekibine haber salmış mıdır acaba bu eleman? Olabilir. Kit bas. Çabuk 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 çabuk. Dürbünlere bak. 4'e at, 6'ya at. Yani ümidim ne biliyor musunuz arkadaşlar? Umarım sona kalanlar bot değildir. Scale diye bir adam var. Şu an Joker'i indirdi. Yapmayın lan, birbirinizi indirmeyin. Şu aşağıdan gelen. Tamam, onu da aldık. Alan dışı kalmışız. Hadi canım. Tam problem değil.
Tamam, arkadan sesi verdi. Neredesiniz? Araçtalar. Oha. Quad bir ekip kaldı finale arkadaşlar sanırım. Yok, 3 kişi. Kahretsin ya. Yetişemedik. Gelin lan, buradayım. Ben de ses veriyorum, al. Yaklaşsınlar da yakın temasa girelim. Şu tepenin ardından gözükecekler de bakalım. Nasıl bir şey dönecek şimdi burada. Çok kötü kaldım değil mi? Çok kötü kaldım. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, güzel. Pompalı demiştik ama arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen? Kafamı karıştırmaya mı çalışıyorsun ninja? O da alan dışı bu arada. Kendini göstereceğini hiç düşünmüyorum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Alana mı gidiyorsun? Pompalı. Söz verdiğimiz gibi arkadaşlar. Sona kalan adamları pompalıyla alacağız demiştim. 15 kilo ulaştık. Son etapta adamları bulmam çok zor oldu ama olsun, keyifliydi. Umarım sizler izlerken eğlenebilmişsinizdir. Şöyle beyaz gömleğimizle güzel bir win almayı başardık. Daha sonraki pubg Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.